Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Keçi otlatma usullerinden biri arkadaşlar, şekillerinden biri şu şekilde ön kısmına geçip duracaksınız. Eğer keçilerin önünü almazsanız, çevirmezseniz sürekli giderler. Şşt. Evet. Siz önünü böyle tutacaksınız ki onlar aynen bu şekilde böyle ağaçlara, e, ağaçların üzerinde durup yani o yapraklarını yerler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde bakın. Ama ben buradan önlerinden çıkarsam şöyle giderler. Yani gidebildiği kadar giderler arkadaşlar. Durmazlar hiç. Bu yüzden eğer küçükbaş hayvanınız yani keçiniz varsa veya alma düşüncesi olan arkadaşlar bu e, kuralı uygulayabilir. Yoksa biliyorsunuz keçiler arkadaşlar çok hareketli olduğu için kaybedersiniz. Hatta e, yani bundan bir on beş yıl önceydi. Babam yeni keçiler alıyor. Tabi yaşı var babamın, yaşlı arkadaşlar. Şöyle bırakıyor, diyor ki ben bir eve uğrayıp geleyim hemen evin yan kısmına. Geliyor arkadaşlar, keçiler yok. Hepsi kaybolmuş gitmiş. Hatta otuz tanesi tamamen kayboldu, bulamadık. Evet arkadaşlar, bu yüzden yani keçiler zor bu konuda. Özellikle şöyle engebeli alanlarda keçi birebir buralar için. Bu arada burası arkadaşlar cennet gibi bir yer. Hep orman böyle sizin gördüğünüz gibi. Şöyle hayvan besleme arkadaşlar insana zevk veriyor. Nasıl yiyorlar bakın arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar küçük keçiler ama geçen yılın yani keçileri daha oğlaklar, tamamen keçi olmamışlar. Bir tanesi hamile kalmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın burada doğurmuş. Küçük, daha yeni böyle, çok tatlı, sevecen. Yani e, grubumuzun e, şirin keçisi arkadaşlar. Oğlağı daha doğrusu. Şöyle bir bakın. Akşama kadar seviyorum ben de onu.
Evet. Bu arada Zana kızımı da getirdim. Merkezdeydi arkadaşlar. Onu da getirdim buraya. Çünkü akşam, bakın şöyle göstereyim. Şu keçiyi çevirelim önce. Evet. Şu bölgede arkadaşlar, şu çubuğumun uç kısmında, şurada akşam oraya kurt geldi. Ee, daha sonra o kurt o e, suyun kenarında şu tarafa doğru ilerledi. Zana da arkadaşlar getirdiğimiz gibi zaten avcı olduğu için şaşırdı. O sandı oradan gitmiş, oradan koku aldı. Şu çubuğun uç kısmında demir yolunun olduğu yer, o duvarın. Oraya doğru gitti. O şaşırdı. Kurt bu tarafa kaçtı. Ondan sonra bir daha Zana bu şöyle koştu. Bu tarafa doğru geldi. Kurt bu defa alttan gitti. Demir yolunun alt kısmından suyun kenarından gidince arkadaşlar şaşırdı. Göremedi bir türlü. Kokusunu sadece aldı. Ee, bir dahaki bakalım şeye, aksiyona bırakalım. Zaten keçinin olduğu yerde kurt çok fazla arkadaşlar. Dikkat edin, özellikle koyun, keçi. Büyük başa çok saldırmaz. Ee, ama küçük baş için kurt arkadaşlar her zaman hazır. Zaten bir bakın alana. Tam böyle yabani hayvanların olduğu yer. Şuralarda, şu kayalarda özellikle arkadaşlar dağ keçileri çok fazla. Şu gördüğünüz ormanlık alan ve ilerideki o yüksek olan yerde. Orada da arkadaşlar aynı şekilde dağ keçileri çok fazla buralarda. E tabi dağ keçisinin olduğu yerde kurt her zaman hazır. Ayı da fazla buralarda arkadaşlar. Özellikle dut ağaçları zamanı, dutlar çıktığı zaman ayı direkt geliyor buraya. Ee, az ötede şu arkadaşlar dağın tam arkasında e, köy var. O köyde dün e, bir tane katırı öldürmüş ayı arkadaşlar. Yani ayılar fazla. Sonra o köyün az ötesinde bir köy daha var. Aralarında bir kilometre var. Orada da dün iki tane öldürmüş arkadaşlar. Ayılar yani piyasaya çıkmaya başladı. Yani biz de bu yüzden tetikteyiz arkadaşlar. Çünkü eğer geceleri e, yani uyursak bizim için de sıkıntı oluyor. Nöbet tutuyoruz bazen. Yani anlayacağınız bizim aksiyonlu bir hayatımız var. İlerleyen zamanlarda o aksiyonlu hayatımızı sizinle de paylaşacağız arkadaşlar.
Nasıl da yiyorlar. Keçiler şurada arkadaşlar, bakın. Keçiler şu anda burada. Bizim köpeklerin pozisyonuna bakın. Zana bakın arkadaşlar nerede? Yolun ortasında, yani tehlikenin arz ettiği bölgeye direkt gidiyor. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi yatıyor şu anda, etrafı seyrediyor, bakıyor yani. Burada arkadaşlar. Hemen diğer kısımda şöyle Polat uyuyor arkadaşlar. O da burada arkadaşlar nöbet tutuyor. Şöyle göstereyim. Bu tamamen içinde geziyor arkadaşlar. Ama e, özellikle ölen barazım böyle zana gibiydi. O da uzak bölgede izlerdi. E, tabii onun yerini şu anda zana aldı. Baraz öldü arkadaşlar. Bizi çok üzdü. Hala onu atlatamıyoruz zaten. Bu da yaramaz arkadaşlar. Sürekli gelir yanıma bakın. Şöyle gelir. Koklar. Ona bazen böyle ekmek veriyorum. Alışmış, yanımdan ayrılmıyor. Ben nereye gidersem o da peşimden geliyor. Yani arkamdan direkt gelir. Nereye yaramaz. <laughs> Lan ne istiyorsun sen benden kızım? He? Ne istiyorsunuz? Bir şey yok. Arkadaşlar genelde böyle ekmek yanına taşırım. Veriyorum, alışmışlar. Geliyorlar direkt, yine istiyorlar ama ekmek yok yani şu anda. Yok. Nereden getireyim? <laughs> Ne istiyorsun oğlum? Elbisemi mi yiyeceksin? He? Gel şu tarafa. Biraz gezdirdiniz mi arkadaşlar? Keçi hemen doyuyor zaten. Küçük yani. Bir de özellikle bu arazide keçinin doymaması mümkün mü? Şu yamaçtaydık arkadaşlar. Aşağı doğru indirdik böyle.
Bizim yaramazlar arkadaşlar oynuyorlar şu anda. Suya doğru gittiler. Şu anda geliyor. Gel Polat gel. Gel oğlum. Sen nereye gittin? Ay gibi arkadaşlar, maşallahı var ya Polat'ın. Cüssesiyle, boyuyla arkadaşlar on numara bir köpek. Bilekleri çok kalın arkadaşlar böyle. Oğlum elbisemi mi yiyorsun sen? Ne yapmaya çalışıyorsun anlamadım ben. Polat'ım. Aslan parçası. Ya oğlum gitsene biraz o tarafa lan. Elbisemi hep yedi ya bu. Ne biçim bir keçi ya. Zana Hanım Allah bilir nerede. Geziyor arkadaşlar. Bölgeyi tarıyor. Böyle gitti daha bilmiyorum hangi tarafa. Çıkar bir yerden. Doydular, hemen birkaç tane oturmaya başladı. Şu anda dinleniyorlar, oynuyorlar. Kavga ediyorlar. Arazi güzel ya arkadaşlar. Keyiflerine diyecek yok burada. Tasmayı arkadaşlar barazıma almıştım. Barazım işte ölünce Polat'a taktık. Evet, şu anda bir ses duydu, hemen kulakları dikti arkadaşlar. Polat arkadaşlar bırakmaz yani, ne hayvan ne insan şöyle hayvanların yanına gelsin. Asla izin vermez.
Çoban köpeğini yetiştirmek için arkadaşlar küçükken böyle hayvanların içine bırakmanız lazım. Özellikle biz Polat'ı daha böyle iki üç aylıkken e, ahırın içine attık. Büyüyene kadar, yani on dört, şu anda on beşinci ayına doğru giriyor. Ee, yani on dört ay boyunca o ahırın içindeydi. Ondan dolayı arkadaşlar tamamen böyle bir şey yetişti. Çoban köpeği olarak yetişti. Biz genelde yani çoban köpeği yetiştirmek istiyorsak öyle yapıyoruz. Direkt ahırın içine, hayvanların içine. Hatta ineğin koynunda uyuduğu oluyordu. Ee, sonra onların kucağında uyurdu böyle hayvanların. Sonuçta gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani ben şu anda bırakıp eve gitsem dahi buradan hiçbir yere kımıldamaz. Ee, takip eder. Onlar nereye o da peşinde. Eve gelmezlerse o da gelmez. O da arkadaşlar bu yaramazlık yapıyor böyle. Geliyor yanıma. Bırakmıyor. Ben ne istiyorsun benden? Bakın arkadaşlar elbisemi bak. Montumu ısırmaya çalışıyor. Kızım ne istiyorsun sen benden? Ne istiyorsun? Dur. Az öteye git. Az öteye git. E, inat etmiş, görüyorsunuz arkadaşlar. İnat etmiş. Heh, bak bak. Ne? Ne? Ama montu yiyor. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Montta artık ne varsa. O kadar ot var yerde. Ağaç var. Yemiyor. Benle savaşıyor. Dedim ya arkadaşlar, Allah bilir nerede, bak. Nereden çıkmış geliyor. Ağacın arkasında şu anda keçilerin olduğu yerden geliyor. Bakın kuyruk dik, sanki şey yani erkek köpek gibi. Yani Zana arkadaşlar görseniz dersiniz ki şeydir bu. Erkek köpek. Kim görüyor zaten erkek köpek zannediyor. Ama halbuki o bir dişi. Bakın nerede uyudu arkadaşlar, gelmez. Bölgeyi tarar böyle. Şu anda onun mekanı orası. Mekan paylaşıyorlar. Polat burada. O da arkadaşlar orada. Şöyle bölgeyi tararlar. Aferin kızıma, aferin. Keçiler bir anda ürktü. Bu baş belası da arkadaşlar yanımda. Gelip böyle benimle kavga ediyor bakın. Şöyle. O tarafa git. O tarafa git. Gitmiyor da ya. Ya kızım oğlum sen ne istiyorsun benden? Ne oldun belli değil. Dişi misin erkek misin? E, dişisin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.